Biz hayvanların içindeydik. Tam işimiz bitti. Eve geldik, baktık hava bayağı bir bulanıyor. Yaz yağmurda malum, mevsimler de böyle değişti. Neyin ne olduğu belli olmuyor. Biz tedbirimizi aldık. Hemen hayvanları içeri sürdük. Ondan sonra garaj vardı işte, arpa falan dedik önlemini alalım. Tam ona kalmadı, hatta araba da şu çardağın oradaydı. Sel geldi, arabayı zor kurtardık. Sonra bir baktık yer gök bir oldu. Yani ne olduğunu anlayamadık. Hayvanlar da içerideydi. Sıkıştırdı birbirini üst üste çıkınca artık zar zor çoğunluğunu yine bir şekilde şey yaptık. Sevk ettik. Böyle büyük bir afeti ancak bu kadarı atlattık diye şükrediyorum yani. Gerçekten biz çok şükür çoluk çocuk kendimizde bir zarar yok. Bizden büyükler de diyor daha biz 100 senedir belki böyle bir afeti yaşamadık diyorlar yani. Aynen öyle. Çünkü eskiden de olmuyormuş ama dere bu kadar büyük değil, geniş değildi. Maddi olarak 500 bin vardır yani. Çünkü zaten 25 kadarı hayvanımız telef oldu. Ondan sonra kümesimiz 100 kadarı tavuk telef oldu.
Ben şimdi aşağıya
Ondan sonra garajımız, samanlığımız su bastı. Onlar falan yani bayağı bir zayiat var da işte onları da tahliye edip su bastığı için ıslanınca şimdi yani biraz bir iki gün durdu mu bitlenir, ateş düşer falan.
ya onun numarasını yanlış anlıyorum.
Onları da bir şekilde şey yapacağız yani, tahliye edeceğiz, kurutacağız, bir şeyler yapacağız. Sağ olsun büyükşehirimiz geldi, jandarmamız geldi, AFAD'ımız geldi. Onlar hep geldi, tutanaklarını falan tuttular. Zaten de akşamdı yani. Ondan sonra kalan da işte bugün ve yarın buraları halledip inşallah bize bir yol mol açarlar. İşte yavaş yavaş selin yaralarını sarmaya çalışacağız.
Bu felaketler devam ediyor. Evvelki sene bir daha oldu. Hani ister istemez hem maddi hem manevi kendi de etkileniyor, biz de etkileniyoruz. Ama bunun bir önlemi artık bir çaresi. Biz devletimizden yani rica ediyoruz, mümkünatı varsa şu yolu ortaya kaldıracak, şuraya büyük şekilde bir şey set çekilecek. Set çekildiği zaman en azından bir önlem alınır. Yarın daha kötü bir şey olursa hepimiz daha çok üzüleceğiz. Bu sel felaketini iki sefer ben bir daha yaşadım. Ben de yaşadım bilhassa. Onun için gerçekten akşamdan beri çok huzursuz ve çok rahatsız olduk, üzüldük yani. Her tarafı dere. Yeni köyümüz sağ olsun o yerleşim alanına yeni kuruldu. Onlar gitti canını kurtardı. Derede kalanların daha canı tehlikede.
Akşam üzeri 15.10 gibi yağan ani bastıran sağanak yağmurdan itibaren oldu. Tam 15-20 dakika içerisinde öngöremediğimiz muhteşem bir sel ortaya çıktı. Hayvanlar yukarı taraftaydı, ağılın yukarı kısmındaydı ancak ani bastıran yağmur sadece kapılardan değil, çatılardan, olukların içeri taşmasıyla oluşan sudan dolayı ürküp aşağı ağılın aşağı tarafına doğru koşuşturmasına sebep olmuş. Ancak aşağıdan da büyük kapıdan da içeri giren su Hayvanların iki su, iki sel arasında sıkışmasına neden olmuş ve bu süre zarfında birbirlerinin üstüne basarak ölmelerine neden olmuşlar. Faciada biz buraya yetişemedik. Hiçbir yere yetişemediğimiz gibi buraya da yetişemedik. Cüceye yatan, yumurtaların üstüne yatan tavuklarımız vardı. Şans eseri onlar kurtulmuş. Onlarla biraz teselli bulduk. Normal günlük topladığımız yumurtalar hepsi yerin içinde, yerdeydi. Tek tek onları kurtarabildik.